Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 1948 Senesinde Açılan Afyon Mahkemesi'nde birinci defa hüküm verilip nihayet Umum Nur Risalelerinin iadesiyle neticelenen ve başlangıçta idam planlarıyla propagandalar yapılan bir mahkemede Risale-i Nur talebelerinin müdafaatıdır. Nur şakirtlerinin halis ve sırf uhrevi nurlara ve tercümanına karşı alakalarına dünyevi ve siyasi cemiyet namını verip, onları mesul etmeye çalışanların ne kadar hakikattan ve adaletten uzak düştüklerine karşı üç mahkemenin o cihette beraat vermesiyle beraber deriz ki, hayat-ı içtimai insaniyenin hususan millet-i İslamiye'nin usul esası, akrabalar içinde samimane muhabbet ve kabile ve taifeler içinde alakadarına irtibat ve İslamiyet milliyetiyle mümin kardeşlerine karşı manevi muavenetkarına bir uhuvvet ve kendi cinsi ve milletine karşı fedakarına bir alaka ve hayat-ı ebediyesini kurtaran Kur'an hakikatlerine ve naşirlerine sarsılmaz bir rabıta ve iltizam ve bağlılık gibi hayat-ı içtimai esasıyla temin eden bu rabıtaları inkar etmekle ve şimaldeki dehşetli anarşistlik tohumu saçan ve nesil ve milliyeti mahveden ve herkesin çocuklarını kendine alıp karabet ve milliyeti izale eden ve medeniyeti beşeriyeyi ve hayat-ı içtimaiyi bütün bütün bozmaya yol açan kızıl tehlikeyi kabul etmekle ancak Nur şakirtlerine medar mesuliyet cemiyet namını verebilir. Onun için Nur şakirtleri çekinmeyerek Kur'an hakikatlerine karşı alakalarını ve uhrevi kardeşlerine karşı sarsılmaz irtibatlarını izhar ediyorlar. O uhuvvet sebebiyle gelen her bir cezayı memnuniyetle kabul ettiklerini ve hakikatı hali olduğu gibi mahkeme-i adilenizde itiraf ediyorlar. Hile ile, dalkavukluk ile, yalanlarla kendilerini müdafaa etmeye tenezzül etmiyorlar. Mevkuf Said Nursi radıyallahu anh. Hüsrev'in müdafasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne makam-ı iddia iddianamesinde biri külli diğeri hususi olarak iki cihetle beni itham ediyorlar. Külli ithamı Risale-i Nur'a hizmetim ve üstadımın mefhum suçuna iştirakimdir. Hususi itham ise gayet cüz'i ve ehemmiyetsiz ve hakikatta hiçbir suç teşkil etmeyen inziva ile geçen hayatıma ve hususat-ı şahsiyeme ait hallerdir. İddia makamının Risale-i Nur'a hizmetimden dolayı üstadımın mefhum suçuna beni iştirak ettirmesine mukabil derim ki, ben üstadımın gittiği meslekte ve Risale-i Nur'la alem-i İslam'a hususan bu vatana ve bu millete ettiği kutsi hizmetinde kendisine isnat edilen mefhum suçuna ruhu canımla iştirak ediyorum. Ve beni bu hizmeti imaniyede muvaffak eden Cenab-ı Hakk'a ahir ömrüme kadar şükredeceğim. Muhterem heyeti hakime, nurlara hizmetinde gördüğümüz muvaffakiyetin kat'i bir delili şudur.
Benim Kur'an hattım pek noksan iken harika bir tarzda ihtiyar ve iktidarımın pek, pek fevkinde gayet emsalsiz ve gayet mükemmel bir surette 3 Kur'an'ı yazmaklığımdır. Birisi elinizdedir. İkinci delili, bu vatana ve bu millete ve dine ve hüsnü ahlaka 20 seneden beri pek büyük menfaatleri tahakkuk eden bu nur eserlerinden 600'e yakın nüshalarını yazmaklığımda muvaffakiyetimdir. Hatta bir ay gibi kısa bir zamanda 14 risaleyi yazmaya muvaffak olduğumu arkadaşlarım biliyorlar. Makam-ı iddianın üstadımın kutsi hizmetinde benim için suç tevehhüm ettiği noktaları ayrıca müdafaa etmeyi zait buluyorum. Üstadımın yazdığı itirazname ve tetimmesini bütün kuvvetimle tasdik edip onları kendi itiraznamem olarak yüksek mahkemenize takdim ediyorum. Muhterem heyeti hakime, halen mahkemenizde bulunan ve iman ve Kur'an hakikatleri olan mübarek ve kutsi ve nurlu eserleriyle hiçbir maksadı dünyevi ve hiçbir maksadı siyasi takip etmeyen üstadımın bu vatana ve millete ettiği kutsi hizmetlerini ben ve arkadaşlarımız tasdik ettiğimiz gibi İttihat Terakki hükümetindeki vatanperverler dahi tasdik etmişler. O zaman üstadımın Van'daki Medresetü Zehra namındaki Darülfünun'a 19.000 altın lira vermişler ve milliyetperverler dahi üstadımızın vatanperverana ve milliyetperverana hizmet-i ilmiyesini hayranlıkla tasdik etmişler. Üstadımın o Şark Darülfünun'a o zamanda banknotun kıymetli vaktinde 150 bin lira tahsisatı 200 mebustan 163 mebusun imzasıyla kabul etmişler. İddia makamının suç diye vasıflandırdığı bu kutsi mübarek üstadımın bütün hayatı müddetince en muannid ve kıskanç muarızlarını ve mahkemelerde en ziyade mahkumiyeti için çalışanları şiddetli ve dokunaklı sözlerine karşı iliştirmeyip teslime mecbur eden ve bu millet ve bu vatanın saadetinin temel taşlarını temine matuf olan kutsi hizmetinde ve bütün makasıdı ilmiyesinde 20 seneden beri ettiğim katiplikle ve Risale-i Nur'a ettiğim hizmetimle iftihar ettiğimi yüksek mahkemenize arz ediyorum. Mevkuf Hüsrev Altınbaşak rahmetullahi aleyh. Tahiri'nin müdafasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Afyon Cumhuriyet Savcılığınca tarafıma tebliğ edilen dini hissiyatı alet ederek devletin emniyetini bozacak hareketlere halkı teşvik maddesinden Üstadım Bediüzzaman Said Nursi ve diğer arkadaşlarıyla birlikte suçlu gösterilmekle mahkemeye veriliyorum. Ben gerek Isparta Sulh Mahkemesi'nde ve gerekse Afyon Sorgu Dairesi'nde sorulan suallere doğru olarak cevap vermişim. Bizi beraat ettiren Denizli Mahkemesi bütün kitaplarımızı bize iade etmiş. Üstadım Bediüzzaman'ın risalelerini okuyup yazmakta ve kendisine talebe olan kardeşlerimle mektuplaşmakta bize ceza vermemişti. Halbuki 6 sene evvel üstadımın müsaadeleri olmadığı halde marifetimle eski yazıyla İstanbul'da matbaada tab edilen 500 adet Bediüzzaman'ın 7. Şua kitabını Denizli Mahkemesi tamamen sandığıyla 20.07.1945 tarihli kararıyla yediğime teslim etmiş, o zaman müştak olan nur talebelerine tab bedeli mukabilinde tevzi edilmişti. İşte bu âli mahkemenin temyizin yüksek tasdikiyle katiyet kesbeden hükmüne istinaden 2 sene evvel İstanbul'dan teksir makinesi ve kağıt alarak Isparta'ya getirdim.
Elinizde olan üç mecmuadan ikisini kardeşim Hüsrev Altınbaşak yazdı. Birisini de ben yazdım. Evvela Zülfikar, Mucizat-ı Kur'aniye ve Ahmediye mecmuasını bastık. Bunu kısmen sattık. Hasıl olan parasından Asay Musa mecmuasının kağıdını da satın aldım getirdim. Sonra Asay Musa mecmuasını bastık. Bunu da sattık. Sonra Siracı Nur mecmuasının kağıdını alıp bastık. Bu müddet bir sene devam etti. Sonra 30 kadar mecmua Eğirdir'e götürülürken yolda tutularak Eğirdir Adliyesi'ne teslim edilmiş. Çok geçmeden Isparta Adliyesi marifetiyle Hüsrev Altınbaşak'ın evi taharri olunup hem teksir makinesi hem mecmualar müsadere edilerek bir sene evvel mahkemeye verilmiştik. Neticede yasak olmayan dini eserler olmasından Hüsrev Altınbaşak'la bana ve diğer bir arkadaşımıza ruhsatsız kitap tab ettiğimizden bir ay ceza verildi. Biz de temyiz ettik. Henüz temyizden gelmeden Afyon hapishanesine getirildim. İşte yüksek mahkemenizde dinime ve dindaşlarıma olan şu hasbi hizmetim, hususan mahkemenin iade ettiği ve mali hadisi şerif muhteviyatı olan 5. Şua meseleleriyle Afyon Cumhuriyet Savcısı hükümetin emniyetini ihlal ediyorlar diye hem beni hem Risale'nin müellifini hem Hüsrev Altınbaşak'la 46 talebe kardeşlerimi bu eserleri yazmışlar okumuşlar diyerek cezalandırmak istiyor. Bu vatanda öz bir vatandaş olmakla huzurunuzda hakikatten ayrılmayarak derim ki, bu eserlerle ahlakımızı dinen terbiye edip yüksekten ve kendisine müceddit dediğimiz halde bizi reddedip kıran ve büyük bir hürmetle üstad kabul ettiğimiz Said Nursi'nin senelerden beri talebesiyim. Kendisinde ve eserlerinde ve talebelerinde hükümetin emniyetini ihlale teşebbüs edecek hiçbir fiil olmadığına yakinen ve katiyen şahidim. Hususan ittiham sebebinin birisi de Isparta Mahkemesi yakinen hakikata muttali olmasıyla o cihetten bize ceza vermedikleri kitap bedelleridir ki bizim kitap bedelleriyle idare-i maişetimizi temine hiçbir cihetle ihtiyacımız olmamakla beraber bu satılan mecmuaların bedellerinin teksir makinesine ve kağıdının ve mürekkebinin karşılığına verilmiş olduğunu yüksek mahkemenize arz eder ve sırf Allah rızası için hüsnü niyetle yaptığımız bu hizmetin bir suç olmasına imkan olmamakla yüksek mahkemenizden ve ali vicdanlarınızdan Risale-i Nur eserlerinin iadesini talep ederim. Mevkuf Tahiri rahmetullahi aleyh. Zübeyir'in müdafasıdır. Afyon Ağır Ceza Hakimliğine gizli cemiyet kurmak ve devletin emniyetini bozmak suçuyla müttehem bulunmaktayım. Aşağıda arz edeceğim vecihle böyle bir suçu işlemediğime kat'i kanaatiniz geleceği için bu ittihamı daha şimdiden reddediyorum. Evet, Risale-i Nur talebesi olduğumu memnuniyetle ve ilan edercesine söyleyebilirim. İnkar etmek Risale-i Nur'un bana verdiği fazilet dersleriyle zıt olduğu için bu cürmü işlemem. Risale-i Nur'un okuyucusu olan bir kimse okuduğunu gizleyemez. Bilakis iftiharla bile perve söylemekten çekinmez. Zira çekingenliği icap ettirecek hiçbir cümlesi veya kelimesi yoktur.
Risale-i Nur'un kıymetini 40-50 sayfalık bir formada belirtmeye çalışmıştım. Methettim diyemem çünkü kainatın güneşi ve aklı olan ve 1300 küsür seneden beri beşeriyeti tenvir ve irşad eden Kur'an-ı Hakim'in hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur'un değil bütün külliyatını, belki bir cüzünü bile sena etmeye muktedir değilim. Yukarıda arz ettiğim gibi kıymetini belirtmeye çalıştığım eserlerde gizli cemiyete dair mevzular tespit edilmiş ise zararlı eserleri tanıtmaya çalışmış suçuyla cezalandırınız. Fakat harikulade ve fevkalade bir şekilde telif edilmiş olduğu ilmi şahsiyetler tarafından tasdik edilen ve bozulan bir cemiyeti ıslah etmek kudretine haiz olan ve 20. asırdaki insanlara rehber olup dalaletten ve materyalizmin, maddiyonluğun ve tabiatperestliğin sürüklediği sefahat ve koyu fikir karanlığından kurtaran ve beşeriyete ebedi saadet ve selamet çığırlarını Kur'an-ı Hakim'in feyziyle açan ve nurla aşikar bir şekilde gösteren Risale-i Nur külliyatında isnat edilen suça dair bahisler mevcut değilse, cezalandırmaklarının adalet esaslarına zıt olacağını mahkemenizin de kabul edeceği kanaatindeyim. Sorgu hakimliğinde sen Risale-i Nur'un talebesi misin denildi. Bediüzzaman Said Nursi gibi bir dahinin şakirdi olmak liyakatini kendimde göremiyorum. Eğer kabul buyururlarsa iftiharla, evet Risale-i Nur şakirdiyim derim. Risale-i Nur'un emsalsiz müellifi Üstadımın Bediüzzaman Said Nursi müteaddit defalar gizli düşmanları tarafından iftira edilerek mahkemeye verilmiş ve hepsinde de beraat etmiştir. Risale-i Nur Külliyatı profesör ve İslam alimlerinden müteşekkil bir heyet tarafından satırı satırına tetkik edilerek bu eserlerin fevkalade bir vukufiyetle telif edildiği ve Kur'an-ı Hakim'in hakiki bir tefsiri olduğunu bildiren raporlar verilmiştir. Hakikat böyleyken yine neden mahkemeye veriliyor? Bu husustaki kat'i kanaatimi şu şekilde arz ediyorum. Risale-i Nur'u okuyan kimseler bilhassa idrakli gençler kuvvetli bir imana sahip oluyorlar. Sarsılmaz ve fedakar bir dindar, bir vatanperver oluyorlar. Yıpranmaz bir imanın bulunduğu bir yere menfi bir ideolojinin aşıladığı ahlaksızlık ve sefahat giremez. Bu sarsılmaz imana sahip olanlar çoğaldıkça masonluğun ve komünizmin dairesi asla genişleyemiyor. Komünistlerin dayandığı materyalist maddiyun felsefenin hak ve hakikat ile hiçbir ilgisi olmadığını, nazariyelerinin tamamen asılsız olduğunu Risale-i Nur Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle ve gayet kuvvetli bürhan ve hüccetlerle aklen, fikren ve mantıken ispat ediyor. O çürük fikir karanlıklarına düşenleri tenvir edip kurtarıyor. Yalnız gözünün görebildiği yere inanan maddecilere dahi Allah'ın varlığını inkar ve itiraz kabil olmayan kuvvetli delillerle ispat ediyor. Bilhassa lise ve üniversite tahsil gençliğine bu harika eserler orijinal ve çekici üslubu ve yüksek edebi sanatıyla kendini okutuyor. İşte bunun içindir ki komünist ve masonlar kendi zehirli fikirlerinin yayılmasına Risale-i Nur'un kuvvetli bir mani teşkil ettiğini biliyorlar.
Kur'an'ın hakiki bir tefsiri olmakla kuvvetli bir iman kaynağı olan Risale-i Nur'u ortadan kaldırmak veya okutmamak için çeşitli desiseler ve iftiralara başvuruyorlar. Şimdiye kadar isnat ettikleri yalanlardan hiçbir emare bulunmadığı halde taarruzlarına devam ediyorlar. Bunlardan anlaşılıyor ki bizi korkutmak ve Risale-i Nur'dan uzaklaştırmak ve diğer taraftan kendi zehirli neşriyatlarını önümüze sürmek, bu suretle millet ve gençliğimizde imanın yok olmasını ve ahlak sukutunu temin ederek hükümetin kendi kendine çökmesine muvaffak olmak istiyorlar. Ve vatan ve milletimizi yabancı bir devlete devretmek emelini taşıyorlar. Mahkeme heyetinin huzurunda bila perva onlara söylüyorum. Onlar iyi bilsinler ve titresinler ki gürültüye papuç bırakmıyoruz. Zira Risale-i Nur eserlerinde hak ve hakikati görmüş, öğrenmiş ve inanmışız. Türk gençliği uyumuyor, bu kahraman İslam Türk milleti başka bir devletin boyunduruğu altına giremez. Fedakar Müslüman gençliği sahip olduğu tahkiki iman kuvvetiyle vatanını sattırmaz. Dindar, cengaver Türk milleti ve imanlı cesur Türk gençliği korkmaz. Onun içindir ki bizi insanlık seviye ve seciyesinde en yüksek mertebelere çıkaran ve her sahadaki terakkiyatımızı sağlayan ve biz gençlere din, vatan ve millet aşkını aşılayarak uğrunda bütün mevcudiyetimizi feda ettirecek hakiki bir dinperverler olarak bizleri yetiştiren Risale-i Nur eserlerini okuyoruz ve okuyacağız. Evvelce de arz ettiğim vecihle Risale-i Nur'dan pek az okuduğum halde pek fazla istifade ettim. Vatan ve millet ve bütün insanlıkça gayet azim faydeleri temin edecek olan bu çok nafi eser külliyatını eğer servetim olsaydı neşrettirmek için hepsini sarf ederdim. Zira dinimin, vatan ve milletimin ebedi saadet ve selameti uğrunda bütün mevcudiyetimi feda etmeye hazırım. Hem Risale-i Nur'a safdilane inanmamışım. 33 ayat-ı Kur'aniye ve Hazreti Ali radıyallahu anh ve Abdülkadir Geylani radıyallahu anh hazretleri Risale-i Nur'un telif edilip bu asırdaki insanları irşad edeceğini gaybi bir surette bildiriyorlar. Bununla beraber Risale-i Nur'dan okuduğum kitaplar bu eser külliyatının hak ve hakikati öğreten ve beşeriyeti ıslah eden eserler olduğu kanaatini vermiştir. Ruhumda büyük bir boşluk hissederek okuyacak kitap ararken Risale-i Nur'u okuduğum zaman elimde olmayarak ondan ayrılamadım. Kalbimdeki o büyük ihtiyacı Risale-i Nur eserlerinin karşıladığını hissettim. İlmi ve imani şüphelerden kurtaran akli ve imani ispatları onda buldum. Böylelikle vesveselerin verdiği sıkıntılardan kurtuldum. Bu hakikatlerden anladım ki Risale-i Nur bu asrın insanları olan bizler için yazdırılmıştır. Ahlak, edep ve terbiye gibi en yüksek meziyetlere sahip olabilmek için kuvvetli bir imana sahip olmak lazımdır. İman hakikatleri Risale-i Nur'da gayet kuvvetli deliller ve açık misaller ile anlatıldığı için okudukça imanım kuvvetlenmiştir. Bu sayede dalalete düşmekten en yüksek medeniyet esaslarını cami, hak ve hakikat olan dinimden dönüp kızıl ejderin hapı olmak felaketinden kurtuldum. Bunun içindir ki okuyucularını birçok maddi ve manevi felaketlerden kurtaran ve bir üniversite mezunundan ziyade bir ilme sahip eden İslamiyet, vatan ve millet sevgisini aşılayan, Allah'a itaatı, çalışkanlık ve merhameti öğreten Risale-i Nur'dan kıymetini anlayan hiçbir fert ne bahasına olursa olsun ayrılmaz. Bu riyasız has hürmet ve tazim hiçbir kimsenin kalbinden çıkartılamaz.
Risale-i Nur iddia makamınca muzır eserler diye tavsif ediliyor. Bu vicdansızlığı ve yalanı şiddetle protesto ediyorum. Ve benim de teşvikatta bulunduğum iddia ediliyor. Evet, bu doğrudur. Fakat diğer iftirayı işiten bütün münevverlerin kalpleri sızlamış ve hatta ağlamış, dişleri gıcırdamıştır. 20. asır pozitif fikirlerin hükümran olduğu bir zamandır. Delilsiz, ispatsız şeylere inanılmıyor ve inanmıyoruz. Muzır eserler olduğunun ispatını isteriz. İftiraları yapan gizli düşmanların maksatlarından birisi de Risale-i Nur okuyucularının Kur'an'a hizmet uğrunda Müslümanlık bağlarıyla birbirlerine görülmemiş bir şekilde sarılmış olarak tezahür eden ve bunlardan başka bir maksada matuf olmayan sadece hürmet, şefkat ve sevgisinin ifadesi olan tesanüdünü kırmak ise aldanıyorlar. Beyhude hiç uğraşmasınlar. Risale-i Nur'u okuyanların en gerisi, en amisi olan ben onlara şöyle cevap veriyorum. Birimiz şarkta, birimiz garpta, birimiz cenupta, birimiz şimalde, birimiz ahirette, birimiz dünyada olsak biz yine birbirimizle beraberiz. Kainatın kuvveti toplansa bizi Yüksek Üstad Said Nursi'den ve Risale-i Nur'dan ve bizi bizden ayıramazlar. Zira biz Kur'an'a hizmet ediyoruz ve edeceğiz. Ahiret hakikatine inandığımız için manevi olan bu sevgi ve tesanüdümüzü elbette hiçbir kuvvet sökemeyecektir. Çünkü bütün Müslümanlar saadet-i ebediye makarında toplanacaklardır. Vatan ve milletimizin selameti namına mühim bir hakikati müsaadenizle arz ediyorum. Komünistlerin gizli planlarından birisi de halkı hükümet aleyhine teşviktir. Bediüzzaman Said Nursi'yi hapse sokturmak ve eserlerini zararlı gibi göstermek için hükümet erkanına uydurma ihbarlar yapılmakla beraber hiçbir ferdin inanmadığı menfi propagandalar yapılıyor. Bediüzzaman Said Nursi'nin bu asırda nadir bir İslam dahisi ve her bir cihette eşsiz bir şahsiyet olduğuna bu millet senelerden beri o kadar inanmış ki, hakiki olan bu kanaatı hiçbir propaganda çürütemiyor ve çürütemez. Büyük bir üstadın eserlerinden müstefit olmayı lütuf buyuran Cenab-ı Hakk'a hamd ve senalar ederim. İman, İslamiyet dersi alarak büyük faydalara nailiyetime sebep olan bir üstada bütün ruhum canımla medyunum. Senelerden beri sıkıntılar içerisinde eser yazarak gençliğimizi komünizm yemi olmakla ebedi hapsi münferitliğe mahkum edilmekten kurtaran bir müstakim üstad için senelerce dünya hapsinde kalmaya hazırım. 20 seneden beri milyonlarla insana din, iman, İslamiyet, fazilet dersi veren ve onları dinsizlikten muhafaza eden Kur'an tefsiri Risale-i Nur uğrunda idam edileceksem sehpaya Allah Allah, Ya Resulallah sadalarıyla koşarak gideceğim. Komünizme kapılıp dininden çıkan, ebedi felaketlere yuvarlanan ve vatan haini olarak kurşuna dizilecek cürümlerden gençlerimizi koruyan Risale-i Nur uğrunda kurşunla öldürüleceksem o kurşunlara çekinmeden göğsümü gereceğim. Üstadım Bediüzzaman için hançerlerle parçalanırsam etrafa sıçrayacak kanlarımın Risale-i Nur, Risale-i Nur yazmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Muhterem heyeti hakime, Risale-i Nur tahsili hakikaten harika ve orijinaldir, emsalsizdir. Herhangi bir tahsilden maddi menfaat ve bir mevki gaye edinilerek o tahsile devam edilir. Dersler ekseriyetle maddiyat ve şöhrete erişebilmek için belki de zoraki okunur. Risale-i Nur'un organize edilmemiş serbest bir üniversiteye benzeyen tahsiline eserleri okumak suretiyle devam edenler ise Kur'an ve imana hizmet etmekten başka herhangi dünyevi bir maksat taşımıyorlar.
Böyle olduğu halde ilmi, imani ve ciddi eserler olan Risale-i Nur o kadar büyük bir şevk ve aşkla ve o kadar sonsuz bir hazla okunuyor ki sadık okuyucularını defalarca okumak gibi kuvvetli bir arzuya sahip ediyor. Risale-i Nur'u yazıp okuyanlar mahkeme kapılarında hayatları tehlikeye düştüğü halde bu harika eserleri okuduklarını itiraf ve okuyacaklarını ilan ediyorlar. İdam kararı verileceğini bilseler dahi bu sebatlarını izhar etmekten çekinmiyorlar. İşte Risale-i Nur'un birçok harikalarından şu hususiyeti sizlere şu kanaatı veriyor. İtiraf edenler acaba canlarını yolda mı buldular? Demek Risale-i Nur'da ve Bediüzzaman'da öyle yüksek bir hakikat var ki ve bunlarda zararlı bir şey yokmuş ki inkar etmediler. Tahsildeki talebeler otorite ve disiplinle idare edilerek okutturulur. Bediüzzaman ise hiçbir kimseyi Risale-i Nur'a mecbur etmemiş. Fakat yüz binlerle okuyucunun çoğu onu görmeden ona sarsılmaz ve kopmaz bir bağla talebe olarak Risale-i Nur'dan derslerini alıyorlar. İşte böyle harikulade bir tedris yakın ve uzak tarihin hiçbir medresesinde görülmemiştir. Hiçbir üniversitede rastlanmamıştır. Sayın Savcı, Bediüzzaman'a olan hürmetin şekli diğer müfessirlerde görülemiyor dedi. Doğrudur. Hürmet ve tazim büyüklük ve kemalatın derecesine, minnet ve şükran da elde edilen istifadenin miktarına göre olduğuna nazaran Bediüzzaman'ın eserlerinden azim faydeler elde ediliyor ki ona olan tazim ve minnettarlıklar da görülmemiş bir şekilde oluyor. 20. asrın en büyük bir İslam mütefekkiri ve müellifi olan Bediüzzaman'ı komünist ve masonlar bizlere bilhassa gençliğimize tanıtmamaya çalışmışlardır. Fakat uyanık Türk İslam milleti ve gençliği o din kahramanı üstadı tanımış, istifade etmiş ve ettirmiştir. İşte bunun içindir ki Bediüzzaman'a karşı olan fevkalade bağlılık ve itimat sarsılmayacaktır. Risale-i Nur'daki ayetler Kur'an-ı Hakim'in en büyük mucizesi olan hususiyetleri kaybettirilmeden büyük bir sanat ve maharetle Türkçemize tefsir edildiği için Risale-i Nur'u kadın erkek, memur ve esnaf, alim ve filozof gibi her türlü halk tabakası okuyup anlayabiliyor. Kendi istidatları nispetinde gördükleri istifadeler karşısında ona bir kat daha sarılıyorlar. Liseliler, üniversiteliler, profesörler, doçentler, filozoflar okuyorlar. Bu münevver sınıflar fevkalade istifade ettikleri gibi Risale-i Nur'un harikuladeliğini ve telif sanatındaki üstünlüğünü tasdik edip hayretler içerisinde bütün külliyatı okumak iştiyakına sahip oluyorlar. Bediüzzaman'ı ve Risale-i Nur'u her yeni tanıyan müdrik ve takdirkar kimseler daha evvel tanımadıklarına binler teessüf edip kaybettikleri zamanları telafi edebilmek için müsait vakitlerini boşa sarf etmeyerek 5 dakikalık bir zamana dahi ehemmiyet verip geceli gündüzlü Risale-i Nur'a çalışmaya başlıyorlar. Bu rağbet ve şiddetli alaka hiçbir psikolog, sosyolog ve filozofun eserinde görülmemiştir. Onlardan ancak tahsilli kimseler istifade edebilmişlerdir. Bir ortaokul çocuğu veya okumasını bilen bir kadın büyük bir filozofun eserini okuduğu zaman istifade edememiştir. Fakat Risale-i Nur'dan herkes derecesine göre istifade etmektedir. Bunun için sizlerin Bediüzzaman ve Risale-i Nur şakirtlerine vereceğiniz beraat kararını bütün bir millet bekleşiyor. Eğer Said Nursi talebelerine musibet zamanında sabır ve tahammül ve itidal telkin etmemiş olsaydı, gönüllü alay kumandanı olarak harbe iştirak ettiği zaman topladığı talebeleri gibi hürmetkar olan binler Risale-i Nur şakirtleri Afyon tepelerine kuracakları çadırlar içerisinde Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'nin beraat kararını bekleyeceklerdi.
Said Nursi ve Risale-i Nur şakirtlerinin çalışmalarını kanun çerçevesine alıp gizli cemiyet olduğu ispat edilemiyor. Neden ispat edilemiyor? Acaba vukuflu bir adliyeci olmakla baş müddei umumiliğe kadar yükselen bir şahıs bu ispatı kanunla yapmaktan aciz midir? Hayır, katiyen aciz değildir. Ortada gizli bir cemiyet diyecek bir teşkilat yoktur ve onun için cemiyetçilik ispat edilemiyor. Savcının evvela Nur talebeleri bir cemiyet değildir diye kanun dairesindeki tam görüş ve isabetle verdiği hükmü biraz sonra her nedense cemiyettir diye iddia etmesi bir tenakuzdur. Elbette hükümsüzdür. Heyet-i hakimenin gayet açık olan bu hakikati idrak ederek gizli cemiyet yoktur diye karar vereceğinden emin bulunmaktayız. Sayın hakimler, teessüf ve ızdırap karşısında kalpten bir parça kopsaydı, bir genç dinsiz olmuş haberi karşısında o kalbin atom zerratı adedince paramparça olması lazım gelir. İşte sizin vereceğiniz beraat kararı İslam gençliğinin, İslam dünyasının bu dehşetli afetten tesirli bir şekilde kurtulmasına sebep olacaktır. Ve beni Bediüzzaman ve onun eserlerine kopmaz bir bağla bağlayan saikten biri de budur. Risale-i Nur'un serbestiyetine vereceğiniz beraat kararı bütün Türk gençliğini ve bütün Müslümanları dinsizlik fecaatından kurtaracaktır. Zira yüksek hakikatler hazinesi olan Risale-i Nur hiç şeksiz ve şüphesiz elbette bir gün olup bütün dünya aleminde tanınacaktır. Bu itibarla sizler insanlığın takdirine mazhar olacaksınız. Sizin vereceğiniz beraat kararı hal ve istikbalde nesilleri minnettar ve müteşekkir edecek ve Risale-i Nur okunup azim faydelara nail olundukça takdirle yad edileceksiniz. Sakın zannetmeyiniz ki samimi olarak söylediğim bu sözlerimle riyakarlık yapılıyor. Asla ve katiyen, çünkü Bediüzzaman'ın mahkemesinde hiçbir kimseden korkmuyorum ve çekinmiyorum. Yalnız pek olarak müsaadenizle şu kadarcık arz ediyorum ki, savcı bu mübarek vatanda masonluk, komünistliği fevkalade faikiyetle önlemek çaresi olan ve önlemekte olan Risale-i Nur'a ve müellifine ve okuyucularına öyle şeni ithamlarda bulunmakta devam eder ve o tamamen hatalı ithamlarından vazgeçmezse, hissiyata kapılarak aleyhtarlık ederse, komünistlik ve farmasonluğu desteklemiş olur ve ithamlara hakiki hedef olan muzur dinsizlerin türemesine yardım etmiş olur. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.